Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ravza Elif Ba derslerinde 20. derse geldik elhamdülillah. 20. dersimizin konusu Lafzatullah. Lafzatullah yani Allah lafzı, Allah'ın adı demek değerli arkadaşlar. Allah'ın adının okunuşu. Arkadaşlar, Allah kelimesinin başlangıç harekesi üstün veya ötre ise Allah kelimesindeki lam kalın bir şekilde okunur. Esre ise ince okunur. Evet, ben bunu söyledim ama tam bir şekilde anlamamış olabilirsiniz. Şimdi okuyuşlar üzerinden sizlere daha güzel bir şekilde anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip okumalarımıza geçelim. Vallahi, vallahi, vallahi. Bakınız değerli arkadaşlar. Burada Allah lafzından önceki harfin harekesi nedir? Üstündür değil mi değerli arkadaşlar? O zaman Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olursa ben Allah lafzındaki lamı kalın bir şekilde okurum. Şöyle ki vallahi, vallahi, vallahi. Bakın kalın okudum değerli arkadaşlar. Billahi, billahi, billahi. Bu okuyuşumuza dikkat edecek olursak değerli arkadaşlar, bakınız Allah lafzından önceki harfin harekesi nedir? Esredir. Değil mi değerli arkadaşlar? O zaman Allah lafzından önceki harfin harekesi eğer esre ise Allah lafzındaki lamı ince okurum değerli arkadaşlar. Billahi, billahi, billahi. Bakın ince okuyorum. Şöyle okumuyorum. Billahi, billahi kalın değil, ince. Billahi, billahi. Ama burada vallahi, vallahi, billahi, tallahi, tallahi. Bakınız değerli arkadaşlar, yine Allah lafzından önceki harfin harekesi nedir? Üstün. O zaman buradaki lamı kalın okuyorum. Tallahi, tallahi, minallahi, minallahi, minallahi. Bakın değerli arkadaşlar, yine kalın okudum. Neden? Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. O zaman şunu unutmayalım arkadaşlar. Allah lafzından önce üstün veyahut ötre olursa Allah lafzındaki lamı kalın okuyoruz. Sadece Allah lafzından önce esre olursa ince okuyoruz değerli arkadaşlar. Esre'de ince, onun dışında kalın okuyoruz değerli arkadaşlar.
Evet, okumalarımıza devam edelim. Anillahi, anillahi, anillahi. Şimdi ben burada okuyacağım değerli arkadaşlar. Siz de ince mi kalın mı olduğunu kendiniz bulmaya çalışın. İndallahi, indallahi. Sizce kalın mı okudum, ince mi okudum? Evet, kalın okudum. Doğru cevap veren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Peki neden kalın okudum? Çünkü Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. Evet, devam ediyorum. Şimdi okuyacağım. İnce mi kalın mı okuduğuma siz karar verin. Fillahi, fillahi, fillahi. Evet, burada da ince okudum. Neden? Çünkü burada esre var. İlallahi, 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 alallahi, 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 innallâhe, pardon arkadaşlar, innallahi, innallahi, innallahi. İnce mi okudum, kalın mı değerli arkadaşlar? Evet, kalın okudum. İllallahu, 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 kalın. Huvallahu, huvallahu, huvallahu. Kul huvallahu, kul huvallahu. Fi sebilillahi, fi sebilillahi, biiznillahi, biiznillahi. Evet değerli arkadaşlar, bir kere daha tekrar ediyorum. Allah lafzından önce üstün veyahut ötre varsa Allah lafzındaki lamı kalın okuyoruz. Sadece esre varsa ince okuyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi diğer alıştırmalara devam edelim. Ben okuduktan sonra sizler de tekrar ederseniz daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tecahele, tecahele, tecavüze, tecavüze, tecehede, tecehede, tenakeha, tenakeha, tecahedu, tecahedu, tenakehu, tenakehu, tenaselü, tenaselü, tevarasu, tevarasu, yetekâselûne, yetekâselûne, yetenâkehûne, yetenâkehûne, yetenâselûne, yetenâselûne, yetecahelûne, yetecahelûne, Tenaze'a, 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 tenaze'at, tenaze'at, tenaza'tum, tenaza'tum, istiğfarin, istiğfarin, istikbarin, istikbarin, isti'malin, isti'malin, istikbalin, istikbalin, yestağfirune, yestağfirune, yestekbirune, yestekbirune, müstakbilune, müstakbilune, müstağfirine, müstağfirine. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.